Yani hep beraber hepiniz bu hanımefendiden şikayetçisiniz. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Allah Allah. Tamam. Hasan Efendi öne gel. Nedir vaziyet? Anlat.
Saygıdeğer Kadı Hazretleri. Bu kadın
Bebek mi yaptın? Ne? Şey mi? Ne ulan ne?
Beni kandırdı Kadı Hazretleri.
Ha, seni kandırdı. Neden?
Kocam Allah! Kocam yok dedi.
Hasan, Hasan dur.
Kadı Hazretleri.
Hasan! Allah Hasan daraldım. Vallahi daraldım ha. Fışkırdım. Geç yerine Hasan gel. Tamam, Hasan geç yerine Hasan.
Ama
Sen gel öne. Gel. Konu beraber ha. Anlat nedir bakalım vaziyet?
Saygılar Kadı Bey babacığım. Şimdi bu karıyla özellikle benim çok büyük sıkıntılarım oldu. Kadı Bey amcacığım bak sana karı ben
Evet ya ulan kendine gel be. Kendine gel, adaba uygun konuş. Ben demem babacım babacım. Uygun konuş.
saygılarımı sunuyorum. Başımın üstüne yeriniz var.
Ha. Ha.
Kadı Bey amcacığım bu karı yemin
Oğlum Kadı Bey amca bile şeriata uygun konuş ulan.
öpüyorum.
Kadı Hazretleri diyeceksin.
Ellerinden öpüyorum.
Aferin.
Moruk bu karı var ya yemin ediyorum.
Ulan moruk be. Geç lan yerine, Allah cezanı vermesin moruk falan. Sen gel.
Ben konuşacağım.
Ha. Hı.
İzninizle şimdi Kadıcık Efendi, ben bu kadınla...
Ne kadıcık efendisi ulan? Ben sana adamcık diyor muyum? Adamcık ağızlı. Şeriata uygun hitap edeceksin. Kadı Hazretleri diyeceksin oğlum.
Ha, Kadıcık Hazretleri.
Oğlum kadıcık değil ulan, Kadı Hazretleri Allah Allah.
Önce... Ne söylersin merkezi tahtaya sıçar gibi, hiçbir şey anlamam.
Geç gel.
Ben sana itimadım var.
Memo nedir bu? Gel. Allah.
Önce ben evlendim ama onunla ilk bunlardan evvel.
Gel. Oğlum gel ya.
Konuşma.
Gel. Anlat evladım. Nedir vaziyet ya? Ha.
Bu kadın buradaki herifleri hepsimizle aynı anda evlenmiştir.
Evet. Ne diyor? Ulan ne ahlaksız, ne terbiyesiz heriflersiniz be.
Önce benim
Olur mu öyle şey? Şeriata göre bu bir fuhuştur evladım. Olur mu öyle şey ya?
Bu kadın hepsimize kocam yoktur dedi.
Ha.
İki gözüm önüme aksın haberim yok.
Allah cezanızı vallahi deli. Ya hanım meseleye bir açıklık getir ya. Şu çeten gideceğim. Nedir bu?
Ah efendim, bu adamlar çıkarsa biz yalnız görüşürsek çok daha münasip olur.
Aa, Ha, çıkın dışarı. Çıkın dışarı.
Osmanlı adaletine itimadım tamdır. Kocam ben Osmanlı usulsüzdür.
Allah Allah. Allah.
Efendim, peçemi çıkarabilir miyim? Burası pek sıcaktı.
Ha, tabii tabii. Rahatına Allah.
Ah.
Ha.
Şimdi efendim, bu alçak adamlar benim paşa kocam öldükten sonra bana sahip olmak istediler.
Ha.
Çünkü hepsinin paşanın konağında gözü vardı.
Ha.
Bana da paşadan 3-5 kuruş bir miras kaldı doğrusu. Bunlar eve geldiler ve beni tehdit etmeye başladılar efendim.
Allah.
Tabii her tarafımı morarttılar.
Allah.
Tabii ben de bu zulme uğradıkça ay nasıl etsem de Kadı Efendi'ye bir haber uçursam diye düşündüm durdum. Ah efendim, ben tek başına bir kadınım. Bu kadar adamla nasıl baş edebilirim, değil mi?
Evet.
Kocanım diyorlardı. Ben de evet öylesiniz diyordum. Ay efendim, iyi ki sizi gördüm. Allah'ıma bin şükür ettim. <laughs>
Üzülme, üzülme canım.
Yok yok, kadınlar çok güçsüz düşüyor efendim. Affedersiniz.
Rica ederim hanım.
Ay, <laughs> efendim.
Hanım, bu iki hanım sana şahitlik ederler mi?
Tabii tabii şahidimdir. Bir tek bana değil ki onlara da vurdular.
Öyle mi?
Aha.
Nerelerinize vurdular acaba? Yani açıp gösterme imkanı var mı? Çünkü mahkeme değil mi?
Efendim biz de şahidiz. Bize de çok fena vurdu.
Ha. Aç, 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 aç.
Ay.
Rahat el, rahat. Soy, soy, soy.
Ay her yerimizi nasıl sopaladılar.
Yani nerelere, nerelere da?
Ay. Şuradan başladılar.
Yani daha çok nerelere, nerelere?
Şuradan burama. Şuralarımı da. Başım ay. Bir de burada. Ay başlarımı. Ay. Ay. Şurada burada. Bir de burada.
Bile utanmazlar. Sizde hiç ar, haya, edep yok mudur be? Ha? Şer'i kanunlara göre açtığınız dava hükümsüzdür. O kadar. O kadar.
Ya Kadı Baba.
Sana gelince efendi, yahu ben seni aklı başında makul edep sahibi bir adem bilirdim be. Sen ne ahlaksız herifmişsin be. Sen ne terbiyesiz. Çık dışarı, defol.
Ama
Yıkıl karşımdan. Terbiyesiz herif. Mevcut olan düzeni sağlamakla mefhum bir herifken tutup elin dul karılarına sarkıntılık ediyorsun ha. Herkes sana ırzını namusunu teslim ediyor ya. Boş ol de. Çabuk boş ol de.
Boş ol.
Şimdi de defol. Hadi. Ha tamam. Sana gelince efendi, sen dün gece bizzat karının yanında bu kadına boş ol demişsin.
Evet efendim. Ben öyle bir şey demedim.
Dedi efendim.
Buyurun. Defol. Defol.
Bu böyle kalmaz. Ben bunu ulemaya söylerim.
Ulan sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfurullah.
Terbiyesiz pezeme estağfurullah. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Sana gelince efendi, yahu biz seni delikanlı, böyle Külhan Bey filan zannediyoruz. Çabuk boş ol de.
Anam avradım olsun demeyeceğim Kadı babacığım, demeyeceğim vallahi.
Ben de demirim, ben de demirim, bakalım ne edeceksiniz?
Terbiyesiz. Ulan ne demek ne edeceğiz?
Ben onu ketir ketir keseceğim.
Ben seni astırırım ulan.
Sen beni asarsan dayımın oğlu gelir seni ketir ketir keser.
Benim yerime başka bir kadı gelir, o da dayının oğlunu asar.
Assın, amcamın oğlu gelir onu ketir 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 keser.
Şeriatta amcanın oğlunu asar.
Ben bu şeriat denen adamım var ya, ben o şey...
Aman yakma bizi.
Efendim, bu ikisi yalan söylüyor.
Uy.
Çünkü bunlar benim merhum Paşa Efendi'nin köleleriydiler.
Lan.
İsterseniz münasip yerlerindeki damgalara bakabilirsiniz.
Ya o yak...
Burası mahkeme.
Kesmeyin.
İndirin donlarınızı.
Hadi indirelim.
Allah Allah.
O yaktı kıçımızı Kadı baba, yemin ediyorum sana ya.
Bir de kabadayı geçiniyorsun bre nabekar be. Bu kadar zarif, çıtı bıtı bir hanım nasıl senin gibi bir ayıyı devirip de mührü bassın?
Ya.
Bu heriflerin boş ol demeleri bile caiz değildir. Mahkeme hitama ermiştir. Hürmüz Hanım serbesttir.
Allah razı olsun.
Çıkın dışarı.
Ya bak Allah aşkına.
Çıkın dışarı.
Bırak Allah aşkına. Tamam yürü.
Terbiyesiz herifler be.
Allah razı olsun efendim. Allah razı olsun.